Kamerayı takacak, takıyordum tam. Kamerayı takarken hero seçemedim ya. Oh, ay, ensemi tuttu eşya alırken. Güzel abi. altı gold diyelim bunu arkadaşlar. Yani başlanabilecek en iyi şekil budur herhalde. Bilemiyorum. Elis de almayayım ya. Kalsın.
Gelecek.
Shift Nasus oynanır.
Ölüm.
Hmm, Guinsoo son fısıltı ve mücevherli eldiven. Ne yapabiliriz? Bir oralar falan geldi. Sanırım şu an level basmak en mantıklısı ya. Burayı alır mıyım? Zor. Hem büyücüsü açık. Ejder ruhu açık değil ama büyücüsü yeter ya herhalde. İlk ulti sana geldi. Peki. Ölecek mi peki o T F? Nasus bir ulti daha be. Helal be abim. İmkansız buradan bir şey almamız. Hmm, Wukong'a vurmasaydı ultisinin eğer ki o Brand, Brand'i de öldürebilirdim. Devam abi, next round. Bir şey atmazsa buradan tabii next round. Hmm. Tristana ölmez. Wukong. Ha, belki Tristana nasıl ölür biliyor musunuz? Nasıl sonra ulti atarsa ultisi açıkken. Ama ultisi açılmadı. Buka açıldı. Evet. Evet, kazandım burayı. Kazandık mı? Bir saniye dur. Nasıl ulti? Please. Dude. Ah be. Olsun. dört yerine iki vuracağız. Büyücü Annie. Hmm. Aslında oynanır biliyor musunuz? yedi mage. Aa, yapılır ya arkadaşlar. Büyücü Annie. Yaparım. Al bunu böyle. Tamam mı? Şunu sal. Abi şunu da sal. Bas level'ını şöyle. Bu kal şu kalsın burada. Tamam, şu Rakan'ı alırım win alırsam. Win alamazsam ne yaparım? Kitler miyim? Yok. Rakan için kitlemem şu anda. Bana üçüncü büyücü lazım çünkü. Aratacak gold'um da olmayacak Carousel'den gelince. Şu an Annie'nin gelmesi bizim için çok iyi. Annie üç ya bu oyun. Net. Büyücü yapıyoruz. yedi büyücü. Annie üç. Belki üç ganimetçi de olur. Oy, ulti atsa Annie. Çok güzel olur. Diana vururdu onlara daha bedavadan. sekiz yemeyek ya. sekiz de yemezsin be.
Aa, ben buradan zırh alıyorum. Annie için. Hangi Annie abi? Okey. Annie'nin ilk eşyası tamam. Aa, bir tane o büyücüyü almadığım için o kadar pişmanım ki. Bir büyücü olsa şu anda akacağız gideceğiz yani. Full win streak'te kalacağım. Annie'yi en öne koyacağım abi. Takıl. Titan'ı da var. Takılsın. üç tane Titan'da Annie yapmak istiyorum aslında, biliyor musunuz?
Sessiz bir ölüm.
yetmiş beş zırh büyü direnci. İyiymiş ya. Oh be, yes.
Hiç hoşlarına gitmeyecek.
Yener miyim burayı? Yani büyücüm var. Enim güçlü. Bu kesinlikle ulti açacak diye düşünüyorum. Bakalım. Yani evet, açar ya ulti. Evet evet, yendik burayı. O kadar da değil yani. Şu elinin yirmi beş seviye olduğu anda ölmez zaten. Şuraya baksana.
Sessiz bir ölüm.
Lulu, Veigar.
Hiç hoşlarına gitmeyecek.
Aa, bir büyücü daha bulursam eğer ki. Wait. Wait, wait, wait. beş büyücü olabiliyorum. Para verme be. Neeko falan at. üç gold. Ee, oyunun başında daha fazlasını verdi bana. Yine gold. Buradan yine gold atarsa şimdi ağlıyoruz arkadaşlar. Bu ne?
Gözlerini kaparsan çok daha fazlasını görürsün.
Eldiven. Eldiven hatta. Full crit Annie yapsam mı acaba? Satış gaming abi. Bak buna satış gaming derler. Ama dur ya, Veigar da var. Aman. Bir kere geliyorum dünyaya. Full crit Veigar abi. Hadi bakalım. Full crit Veigar, hadi bakalım. Abi çok merak ediyorum. Bak bunu bu sette daha yapan yoktur doğru düzgün. Bak hop. <laughs> Daha abi dört büyücüyüm. Vur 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 vur. Vur eli vur. Board yıkan Annie abi. Arkadaşlar bu arada brand'i koydum yere. beş mage olduk şu anda. En öne de en iyi koydum abi. Hadi bakalım. O biri daha yeni oynuyor. Fuck me. sekiz yüz yirmi sekiz ne ya? Oğlum yarı cana geldi Annie lan. Üstünde büyü direnci olan Annie yarı cana geldi. Oto atakları da iki yüz vuruyor. Manyak çar ya. Bak şimdi bak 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 bak. Atarsa ultiyi sen o zaman gör. <laughs> Abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok keyif alıyorum. Şunu kaldıralım. Hoppa. En iyi. Ee, burayı yenebilir miyim? Kritiği var. Büyü direncimi düşürüyor. Maokai. Herkes büyü hasarı vuruyor. Ejder ruhu da var. Annie, sana güveniyorum. <laughs> Abi çok iyi. Abi gerçekten çok iyisin sen ya. Daha önce niye yapmamışım acaba? Oto ataklarla kaç vurmuş? sekiz yüz yirmi yedi, bir şey değil mi? Gayet iyi. Aga be. Aldılar Veigar'ı. Şurada manalı Veigar vardı, aldılar ya. Zırh var. Aa, başka tek kılıcı alacağım ben galiba. Çünkü Hextech yapabilirim Veigar'a falan. Ekstradan bana hero'lar lazım olacak arkadaşlar. Late game'i de düşünmek zorundayım. En iyi fullledik artık. Bir eni daha. Büyücü. Kalsın lan bu, kalsın.
Tam nereye gidiyoruz?
Oh wait. Bu arada arkadaşlar yedinci seviyede aratacağım. Hem en iyi üçlemek için hem de Asol falan bulmak için elli gold üstü aratırım muhtemelen biraz. Ee, muhtemelen ben burayı da kazandım bu arada. Buraya baksana abi. Ölür mü ki o Annie ya? Lulu ultisi falan gelir daha. Ölmüyor. Hasar vuramıyorlar. Kaç canım var abi? Buraya bak. Lulu ultisiyle zaten ölmeyecek bu. iki üç yapacağım o Lulu'yu da. Aa, sıkıntı. Ya bak bana bu sıkıntı olur. O C C'ler. Hop ultisini attı. Devamı gelsin. Sıkıntı yok. Zaten kalkanı varken mana da dolduramıyor. Kalkanının gitmesi benim işime gelir arkadaşlar. <laughs> C C'den çıkamam kuzum. Ama bu adam belki late game'de bana sorun olabilir. Yani full crit atıyor ya bu da. Güzel. Eşya, zırh, T F. Oo, eşyalara bak, çok iyi abi. Bunu koyduk yere. Ya da dur, bunun yerine ne koyabilirim? Hiçbir şey. Böyle. Tamam, Brand burada durabilir. T F burada dursun. Vereyim mi? Buraya Shen artı Yone girer. Net girer. Yone'ye bir koruyucu melek. Bir de mücevherli eldiven falan. Öf. Efso. E niye mi attı o ultisini? Vay keko. Bu ölmezse çok iyi abi. Vallahi ölmüyor. Daha şimdiden ölmüyor.
Ben müthişim ya.
Lulu.
Hiç hoşlarına gitmeyecek.
Oo Annie. Rakan.
Durmaya mı geldik?
Hadi be.
Dans başlıyor.
Ben level'a gitsem mi acaba? Ama bunları üçlemeden gidemem ki. Şu an en yüksek ihtimallerden biri bu, bu level'da yani. yüzde otuz beş. Yone'nin eşyalarını buna taşıyacağım. sekiz olunca Yone artı Irelia girer abi buraya. Çok güzel ulti. Helal Annie. Helal. Değil mi? Hayvan gibi hasar yedi ha Annie. Acil üç olması lazım. Buraya bak. Lulu. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu winledim. Ben böyle kazanırım bu oyunu. Ken. Asol. Asol girse böyle. Hım hım hım. Annie. Annie üç oldu, ben giderim bu arada level'a. Rakan.
Heyecandan yerimde duramıyorum ya.
Aha. Sıkıntı bu işte. üç yapmış. Az önce üç değildi ve şu an tek atıyor gibi bir şey yani. Stun yemedik, okey. Asol'ün ultisi önemli burada arkadaşlar. Burayı yenemem Annie üç olmadan. Bak. Asol bir ulti daha atar mı lan? Atamadı. Normal ya. Bekliyorduk ama böyle bir şey olmasını. üç olsun da devam edeceğiz. Çok iyi. Çok çok iyi. Hıçkırık tuttu be. Gecenin saat üçünde niye hıçkırık tutuyorsa. Şey yemedim içmedim. Oha. What? Hocam. Level alınca yalnız sadece bu gelebiliyor değil mi yere? Evet. Swain iki geliyor arkadaşlar. Hayırlısı. Valla Swain'e şu eşyaları veririm oynarım. Net. Yalan yok. Ejder Ruhu Swain'e en öne koyup oynarım bu arada. yedi büyücü, üç Ejder Ruhu, üç Kadim Orman. Annie. Evet. Bunu yenmek için Annie'nin oto ataklarına ihtiyacımız var ama bu hasar yemiyor değil mi? Hukka. Tamam iyi. En iyi saldı. En iyi bir tık saldı gibi. Güzel Lulu. Helal Lulu. Helal Lulu. Yendik ya burayı. İnşallah yani. Lulu'nun ultisine ihtiyacım var. Ama yetmedi. Ama gerek kalmadı. Ama bu, bunu üç yaparsa ne yapacağım? Sıkıntı. Veigar iki olsa keşke. Şu üç olsa. Gelmiyor ya.
Kül yağdı.
Hadi üstadım. Hadi. F no. No. Hadi.
Neyse. Devam abi. Şu an buraya ejder ruhu geldiğinde ben bu eli, yani bu lobiyi bitiririm arkadaşlar. Bak şimdi Annie'ye bak. Bak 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 bak. En, şeye kadar, Lulu'ya kadar vurursa efsane. Ah be, vuramadı. Ama iyi. Çok güzel ultiler geldi abi. Şey ölecek. Ondan sonra ölecek bu arada direkt. Veigar'ı pardon. Aa ölmedi. What the fuck? Annie sendeyiz. Bu kadar. Annie'nin daha iki level daha hasarı böyle. Adam bak bak sürekli soru işareti atıyor. Ben de efektler mi kapalı? Dünya sesi. Şöyle açalım mı? Birazcık keyfimiz yerine gelsin. Buradan güzel bir eşya sol için mana, mana, Luden. Bombardıman kime? Reforge atacağız galiba. Mavi falan verilmez yani abi. Annie, Annie. Brand de geldi, alamıyorum abi. Ah sonunda be. Oh be. Şimdi dur şunu al. Bunu al. Bunu al, bunu al. At Reforge'unu. Shojin. Gayet iyi. Shojin bayağı iyi. Runaan kime peki? Ah. Sanki Swain iki olursa sekizde hani Asol'ü çıkartıp Asol iki olmazsa erkenden. Böyle yapmak daha mantıklı ama yok lan Asol kalsın ya, yok yok. Asol şu an arka tarafı eritiyor abi. Koruyucusu sayesinde. Hı hı. Annie çok güzel yerde. Şuraya değil mi Annie? Annie buraya değil mi? Allah kahretmesin seni. Opek. Ya buraya bu arada Asol'ün yeri çok iyi. Bak bir, iki, süpürdü abi. Hadi Annie. Göster şeyini amcalara. Evet. Elendi bu da. Şimdi Asol bulabiliriz. Abi bu board'u yapabilirsiniz bence ya. Bayağı güçlü oluyor yani. Tamam hani eşyaları böyle yapmayın da eli büyücü bulduğunuzda yapıştırın. Ben muhtemelen heh, ben dövüşçüyle karşılaşacaktım diyorum Azir kalkanlı olanla. Azir olanla ama ben bununla karşılaştım enteresan bir şekilde. Annie ulti at öyle git. Hoppa tamam. Annie ulti attıktan sonra gerisi teferruat arkadaşlar. Sabaha kadar danklıyor. Şimdi Lulu ultisi geldi. Hoppa devam abi. Sıkıntımız şu. Asol bir ulti daha atabilecek mi? Dırırın, dırırırın, dırırın. Attı attı tamam. İki tane Neeko kullanmak da biraz vicdansızlık bence. Adamın sıfır gold'u var ve arkada sıfır hero'su var. Neeko işlemeden olmaz kankam. A M K oğlu gelmiş yine. Ayıp lan. Ayıp değil mi lan Ferhat abinize öyle konuşuyorsunuz? Thank you Lulu için. Şimdi Lulu üç, Veigar üç olur mu acaba ya? Oynayan yok büyücü. Hı, oynayan varmış.
Bir tutam yeter.
Durmaya mı geldik?
Bir de Asol üç yapıyormuşuz falan. Daha bir level ama. Bak şimdi Swain'e bak. Hoppa. Nasıl tanklıyor abi. Çok güzel yer tutuyor ya. Bir de Asol geliyor. Hop. Üf, yok ettim. Vallahi yok ettim. Yedi abi çok güzel. Çok, çok eğlenceli. Abi umarım siz de eğleniyorsunuz ve eğleniyorsanız eğer ki kanalıma abone olup videoya bir like atıp bir de yorum atmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Ama özellikle bir like'ınızı alırım. Benim parmağım çok kısa lan. bir doksan iki boyunda olan adamın eline bak. Ufacık. Hmm. Bunu yenebilir miyim ya? Asol'ü bir. Tamam. Bir yenerim. Bunu net yenerim. Çünkü tam Asol'ün menzilinde yani benim şey. Onun Veigar'ı. Yani evet. Lulu'ya baksana şimdi, bak bak bak. Kalk. Asol'e at ultini. Asol'e at ultini. Yenemeyeceğim yoksa. Manyaksın sen kankam. Tamamdır, Asol hiçbir şey yapamaz buraya. Öldü. <laughs> Lulu'nun dota ataklarına bak. iki K vurmuş abi.
Fazlasını görürsün.
seksen yedi A D. Hadi şuradan bir eşya çıksın da Lulu'ya vereyim. Neeko ver be. Neeko vereydi iyiydi.
Hepsi kartlarda yazılı. Tam bir katliam olacak. Kılıcımı kemikleriyle bileyeceğim.
Çok iyi.
İçin için yan ve infilak et.
Okey, win. Çok güzel dizdim. Oy tamamdır. Ben Tristan'a gelir diye düşündüm. Tristana çok tehlikeli çünkü. O yüzden böyle aldım Asol'ü. Ama bana şey geldi abi. Aa, siz söyleyin arkadaşlar. Neeko geldi. Neeko da o tarafta. Benim için sıkıntı yok o yüzden. bir, iki, ikinci crit attı. bin yüz vurdu. Abi yedi mage'in gözünü seveyim ben. yedi gözünü. Bak bak adamı nasıl ağır fark ediyorum. Öncü taşıyor değil mi arkadaşlar? Eni, eni varsa taşımıyor. Sen Swain misin? Shyvana mısın? Bu ne kardeş? Vah, o neymiş? Lulu ultisiyle adam aktı gitti be. Herkes kazandı. İlk üçteki. Aa, bana göre koymuş, görüyor musunuz? Hepsini bana göre koymuş. Bu kimle oynuyor? Bu da benimle oynuyor. Bakalım bunu yenecek miyiz? İlk önce biz kendi fight'ımıza bakalım abi. Burayı yendik. Tamam. Şimdi burayı izleyelim hadi. Size iki fight birden izletiyorum. Var mı böyle YouTube'da video atan? İki fight birden aynı anda. Bak bir.
Gözlerini kaparsan çok
Bu. Tık. İki. İki kişiyi aynı anda yeniyoruz arkadaşlar. <laughs> Abarttık, tamam tamam.
Okey. Böyle devam. Veigar'a e, hep Veigar'a paralel almam gerekiyor arkadaşlar Asol'ü. Başka türlü kazanamam yoksa. Tamamdır. Benim elim daha hızlı ulti atacak. Ve benim Swain'im ulti açtı. Oha! Kaç K vurdu ilk ultide? İlk ultide altı bin altı yüz. Vur ikiyi de. ikiyi buraya atamadı. Atsa şurası sekiz K olurdu. Hop. Bu gitti mi? Hala oynayabiliyoruz. Güzel. Ee, Warmog. Warmog alırım. Ama ben de bana eldiven de lazım. Dur. Gün ateşim var. Eldiven de olurdu. Ama eldivenim yok. Dur bakayım. Swain'e şunu alsam. Aynen ya, ben Swain'e bunu alayım. İyon yapayım. Zaten Annie'nin yanında. Bir şey değil mi? Tek atar. Ön board'u tekler Annie bu sefer. Vallahi tekler. Oy, son anda değiştirdim. Son anda değiştirdim. Güzel oyun takibi kazandırır abi. Buraya Asol tek başına alır. Annie de buraya alsa. Okeyiz. Bak şimdi hop. Güm. <laughs> Annie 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 Annie. Yapma bebeğim. Daha şeyimiz var. G A'miz var. Burası gitti. Burası da elendi. Arkadaşlar umarım e, video hoşunuza gitmiştir. Aynı anda iki kişi birden, aynı anda iki kişiyle P K mı atıyoruz, bir şey yapıyoruz Night Online'a kaynaklım. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Her gün video atmaya çalışacağım bundan sonra. İyi günler. Bay bay.